Ne oldu? Açık açık söylesene.
Abla, sen doğru duymuşsun. Doğru söyledin. Ben sana güzel haberin Sandiya gelinle ilgili olduğunu söyledim. Ve bu yüzden de hepinize tatlı dağıttım. Ama güzel haber bebeğin merasimi değil. Suraj, buraya gel. Ver oğlum. Gelinin malzemelerini ver. Kalk. Evet. Gel şöyle. Hadi otur. Sandalyeye otur hadi. Al abla. Tut şunu. Kayınpederim derdi ki, başında şal yoksa gelin gelin değildir derdi. Ama bugün ilk defa benim gelinim bu geleneği bozacak. Başını örtüsünü örteceğine Polis şapkası takacak. Her gelinin eline oklava yakışır, değil mi? Ama benim gelinim çok özeldir. Onun eline polis sopası daha çok yakışır. Al gelin. Herkes geliniyle Diwali olsun, Holi olsun, çeşitli bayramları kutlar. Ama ben özel bir kayınvalideyim. Gelinimin başarısını, onun evden dışarı çıkıp dünyada bir yer edinmesini kutluyorum. Hepinizin gelinleri evi ve aileyi idare edince huzur buluyor. Ama benim gelinim bu dünyaya gözlerini bir hayalle açmış. Polis olma hayaliyle. Dünyaya ve insanlığa adalet getirme hayaliyle. Eline sopasını alıp sokak sokak, cadde cadde devriye gezmek istiyor. O hayali benim evime de taşıdı. Zaten okumuştu. Ama şimdi hayalini gerçekleştirmek için polis olmak istiyor. Bu yüzden de sizden isteğim, hepinizin onun için dua etmesi.
Bugün çok özel bir gün. Bugün 26 Ocak. Eğer hepiniz dua ederseniz önümüzdeki 26 Ocak'ta sarı yerine üniforma giyiyor olacak.
Annem her bir kelimesiyle Sandiya'ya iğneler saplıyor sanki.
Ve bütün dünya ona selam duracak. En azından bugün biz bu işe başlayabiliriz tabii.
<laughs> Evet.
Hadi, ilk olarak ben yapayım, olur mu?
Ah, neler duyuyorum ben Santos? Ah, benim gelinim polis memuresi mi olmak istiyor diyorsun bize? Ah, hem de nasıl böyle mutlu söylüyorsun?
Eğer mutlu olmasaydım bütün bunları hiç yapar mıydım? O benim gelinim. Onun mutluluğu benim mutluluğumdu.
Bugün böyle söylüyorsun. Ama ya ikisini Abu Dağı'na gönderdiğin zaman? O sıralar Suraj'ın bebeklik kıyafetlerini çıkarmıştın. Ne düşünüyordun? Sandiya gelinin en kısa zamanda kucağına torununu verecekti ve sen de babaanne olacaktın. Öyle düşünmüyor muydun? Ayrıca üstü örtülü bir şekilde sen bana meydan okumamış mıydın? Sandiya gelin en kısa zamanda sana güzel haberi verecekti. Ne oldu? Vermediğine göre?
Abla, hayvanlar bile çocuk doğuruyor. Bunda büyütülecek ne var ki? Ama benim gelinim eşsizdir. Diğer kadınlar gibi çocuk büyütmek ve ekmek açmak için yaratılmamıştır o. O elinde polis sopasıyla hırsızları ve suçluları yakalayacak abla. Başkalarının yapamadığını benim Sandiya gelinim yapacak. Herkesten farklı o, değil mi?
Anne. Anne, affet beni lütfen. Lütfen yapma böyle.
Gel benimle. Gel. Böyle yapmamamı söylüyorsun değil mi? Ne düşünüyorsun peki? Her şey senin istediğin gibi olsun değil mi? Sen istediğinde başlayacak, sen istediğinde sona erecek, öyle mi? Hayır gelin, hayır. Sen bize artık yeterince yalan söyledin gelin. Şimdi gerçeğin gücünü gör artık. Açık açık söyle gelin. Çünkü artık yalan söyleyemezsin. Bu hayalin seni o kadar mı kör etti de evli olmanıza rağmen eşinle bir evlilik bağı kuramadın sen. Tanrı'ya yemin et. Suraj'tan bu yüzden uzak oldun değil mi? Polis memuresi olma yolunda hiçbir engel olmasın istedin değil mi? Tanrı'ya yemin et. Bu hayalin yüzünden seninle Suraj'ın arasında olması gerektiği gibi bir bağ kurulamadı değil mi? Eğer sahte bir yemin edersen, o zaman Tanrı bizi canımızı alarak cezalandırır. Söyle gelin. Söyle. Bu söylediklerim yanlış mı? Yoksa doğru mu?
Evet anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.